Herkese merhaba arkadaşlar. Kerbal Space Program Hard Mode serisinin 76. bölümüne hoş geldiniz. En son bu aracı tasarlamıştık. Bunu fırlatacağız. Tam throttle'da 3, 2, 1 ateşlendi. Umarım Delta V'si yeterli olur. Biraz planlama yaptık fakat düşündüğümüzden daha az olabilir Delta V'si. Bakalım, göreceğiz. Bildiğiniz gibi Eve'den dönmeye çalışıyoruz hala. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Eve aracında bir tane... Ben buna anten koydum mu? Ya. Heh, koymuşuz. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Problem yok arkadaşlar. Şu anda fırlatmamıza devam ediyoruz. Şu şekilde yatışa devam etsin. Evet, biraz FPS drop var. Ama bakın şunun sarı olması FPS drop yediğiniz anlamına gelir. Yani saniye başına düşen kare sayısı düşüyor. Bakın sarı yeşil şu an biraz daha sağlıklı. Şöyle biraz daha yatırayım. 1.75, 1.80 falan. Transfer ratio'muz gayet güzel. Biraz daha agresif yatacağım. Bildiğiniz gibi bu bölüm biraz farklı şeyler deneyeceğiz. Şuraya sağ tıklarsak bakın docking port ekledik. İki tane scientist ekledik. Yukarıda diğer araca docking port ekleyip bunu ona doklamaya çalışacağız. Daha sonra bilim göndermeye çalışacağız. Normalde daha önce hiç yapmadığım bir şey bu arada. Çünkü bu özellikler geldiğinde ben RSS RO oynamaya başlamıştım. Kerbal Space Program'ın çok zor bir modu. Gerçek güneş sisteminde gerçek motorlarla falan yapılan. Hatta videolarını da çekmiştik bir süre. Daha sonra o bölümü yarıda bırakmak, o seriyi yarıda bırakmak durumunda kalmıştık. Bilgisayarın içinde bulunduğu durumlardan dolayı o save'i kaybetmiştik. Aslında şunu rolü 0 yaparsak evet şu şekilde yatacak. Ve şu ikisinden kurtulmuş olacağız. Şunu da artık iyice kısayım. Bakın time to apoapsis değerimiz çok yüksek. Buradan surface deyip 20'ye getireceğim. Execute diyeceğim. Time to apoapsis değerimiz hala yüksek olduğu için. Solid booster'ları atmak üzereyiz. Evet, bitti. Bunları ayırdık. Transfer ratio'muz çok düşük. O yüzden arttırıyorum. 1.30 falan iyidir.
Evet, yetecek ya herhalde. Yeter yeter. Şöyle bir %100'lük bir yörüngeye oturacağım öncelikle. Planım o yönde. Hatta artık şöyle tam da yatırabilirmişiz. Evet, şunu bekliyorum şu an. Aslında şunu ayırsak çarpar mıyız? Neyse, biraz daha dursun, 60'lara falan gelince ayırırım. Atmosferin bu tabakalarında tam gaz vereceğim ya. Isınacağımızı sanmıyorum. 961 metre bölü saniye var. Yörüngeye rahat rahat otururuz diye tahmin ediyorum. Hatta bunu da kullanırız. Randevu ateşlemesi için. Evet, yataydaki hızımız artıyor şu anda. Apoapsisimiz çok artmıyor. Bu iyi bir şey. Şöyle 100 kilometre yapacağım. Evet, 100 kilometre yaptık. Şuraya bir aim camera diyeyim. Ve daha sonra şuradan sağ tıklayarak undock dersek bundan kurtulmuş oluruz. Evet, evet, bu araçla bir şey yapacağız. Encounter yakalamaya çalışacağız. Bayağı sıkıntılı bir yörüngede arkadaş. Eve'den gelirken onu ayarlayamadık. Ama hallederiz diye tahmin ediyorum. Şöyle yaparsak 95 106, tamam. Kapat bunu. Şuradan SAS'ı aç. Aracımız biraz ağır. Manevra odaklanalım. Ve ateş diyelim. Warp diyelim. O esnada çayımdan bir yudum alayım. Evet, manevra nozundayız. Hızlandırdım tekrardan. Çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum çünkü yapacağımız çok iş var bu bölümde. Umarım yetişir. Biliyorsunuz 15 dakikalık bölümlerle bu seriyi devam ettiriyoruz. Bunu yörüngeye oturtacağız. Yetecek. Şöyle. Hop, tamam. Şimdi bunu set as target dersek aramızdaki açı farkı. Bakın şimdi. Bunu ascending node bu yörüngeye çok daha yakın. Descending node daha uzak. Biz biliyoruz ki descending node'da yaptığımız ateşlemeler, açı değişimleri çok daha az masraf çıkartıyor bize delta V açısından. O yüzden şöyle yapacağım.
Şöyle yukarıdan bakalım. Evet, bu ateşlemeyi bir yapacağız. 19 dakika sonra. Araç ağır olduğu için yine tekrar ediyorum. Biraz yavaş dönüyor. Bu esnada ben bunu açacağım. Bu antenimizi. Daha sonra manevra noduna odaklanacağız ve ateşlememizi yapacağız. Randevularda biliyorsunuz ki en önemli olan şeylerden birisi aynı düzleme oturmak. Şu an onun için çabalıyoruz. Öncelikle aynı düzleme oturacağız. Daha sonra periapsislerimizi eşitleyeceğiz ve birbirlerini yakalamalarını bekleyeceğiz. En azından benim şu anki planım o. Şöyle harita modundan çıkalım. Bakın ne kadar yavaş dönüyor araç. Evet, burada warp'layayım. 30 saniye, 20 saniye, 10 saniye, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ateşleme. Burada tabii ki şeye odakladım, Prograde'e. Hızlandırdım. Vakit kaybetmemek için 4 kat hızlandırmada ateşlememize devam ediyorum. Yukarıdan da bakacağım bir yandan. Tam oraya geldiğinde çünkü durduracağım. Hop, tamam. Bunu kapat. Daha sonra burada açımızı bakın 66'ymış. Şuradan basarsak şöyle yapınca ne oluyor? Evet. Burada bayağı bir delta V'miz gidecek. Buradan da tabii bunu çekeyim. Açı farkımız eksi 7. Şöyle. Şöyle. Düşüyor. Bakın eksi 2 oldu. 7, 6. Evet, hemen hemen aynı düzlemdeyiz ama değiştireceğiz tabi. Bu ateşlemeyi bir yapalım. Bakın bayağı bir delta V'miz gidiyor. Hop. Şunu bir kapat. Biz buna solar panel eklemedik değil mi? Elektriğimiz o konuda sıkıntı yaşayabilir. Ama warpladığımızda elektriğimiz gitmiyor. Bu ateşlemeyi bir yapalım. Hemen hızlı bir şekilde. 30, 20, 5, 4, 3, 2, 1 ateşleme.
Evet, ateşlememizi yapalım. Şöyle 4 kat hızlandırmada. Bakın nasıl orbitimiz nasıl değişiyor, yörüngemiz. Siz de görüyorsunuz. Hop, şurada durduralım. Bunu kapatalım. Daha sonra bakın burada bir radial out ateşlemesi yaparsak. Wow, düşündüğümden fazla gidiyor. Evet, bakın bir encounter yakalıyor gibiyiz. Şurada. Separation, hop. Şöyle bakayım. 7.2, 3.7, 0.9. Süper, süper, süper. Şimdi buradan 1200 metre bölü saniye. Aradaki hız farkı 74 olacak. Tamam, rahat rahat yetiyor. Şunu buraya getirelim. Bu ateşlemeyi yapalım. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde hallediyoruz. Radial in ve radial out ateşlemesi orada önemliydi tabi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ateşliyorum. Hızlandırıyorum. Tam throttle. Bakın nasıl değişiyor yörüngemiz tekrardan. Burada aslında periapsisteki hızı arttırıyoruz. Periapsisteki hızımız arttığı için apoapsisimizin değeri yükseliyor. Şöyle bitmeye yakın durduracağım. Biraz fazla ateşledik sanırım. Şöyle yaparsak büyük ihtimalle gelecektir o. Bakın geliyor. Eyeball'un tam tersine getirdim. Burada yaptığımı anlamayan varsa. Bakın geliyor. Burada thrust limiter'ı düşüreceğim. Thrust limiter düşür. Daha sonra buradan bakmaya devam edelim. Bakın 500 kilometre, 400 kilometre, 300 kilometre. Hop 113, 75. Hala çok hızlı olduğu için bunu şöyle bakın 0.5 yapacağım. Böyle ayarlaması çok daha kolay.
Buradan bakıyorum. 0.9'u görmüştük. 0.4'ü görüyorum şu an. Tertemiz. Daha sonra bunu şöyle kapatalım. Full throttle yapalım. Aramızdaki hız farkı 55 metre bölü saniyeymiş. Tamam. Şuraya warplayacağım. Evet, bayağı büyük bir <laughs> yörüngede dönüyoruz. Ama Eve Yolculuğu isimli aracımızla güzel bir encounter yakalamak üzereyiz. 15 saniye kalmış, artık buraya geleyim. Şuradan da bu değeri açabilirim. Target seçili. Böyle. Intersect'imiz 4 kilometre diyor. Warpladığımız süre zarfında biraz bozulmuş. Ama hallederiz. Hatta şöyle hedefe doğru ateşlersek bakın 200 metre. Tamam. Bir gün sonra mı? Arkadaşı bir görebilsek aracı. Arkamızda kalmış. Bir dakika. Elektriğimizi de Poodle sağlıyor zaten. Tamam, sorun yok. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Evet, bu kadar zorlanmamamız lazım aslında. Milimetre mi? Megametre mi? Ne? Şu an hedefe doğru gidiyoruz fakat intersect göstergesinde bir sıkıntı var. Ona güvenmiyorum şu anda. O yüzden kendim böyle gözle yapıyorum. Bakın 8 megametre bu, kilometre değil normalde. İyi bir yolculuğu, evet. Hatta şöyle yaparsak bakın 27 metreye kadar düştü. Sonunda aklı başına geldi. Şunu şöyle yapalım ki anten zarar görmesin. Olabildiğince uzak noktaya getiriyorum. Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.